Merhaba. Ne yapıyorsunuz orada gençler? Size ekmek vereyim mi?
Dur hemen şeylerini getir.
Hadi bakalım. Evet. Haydi. Yapıştır. O kefal değil. Geldi mi? Hadi be.
Kutuyu açtın mı? Solucan kutusunu. Nerede versene onu bana.
Abi çantada hemen.
Hani hı.
Şurada.
Sağ
Geliyor mu?
Biliyorum ama biraz evet. Biliyor musun?
Hadi be. Ben çekiyor mu? Hop.
Aldım.
Haydi bakalım. Aa, kefal ha.
Kefal değil ki.
Haydi bakalım.
Kefal değil ya.
Kefal değil mi?
Kefal değil.
Yo, gayet güzel bir kefal.
Şey yapsana. Şey yapsana. Kemal.
Dur.
Toru çıkarsana.
Dur dayı, dur. Çıkar ya onu. Çıkar, ben toru çıkarım da o kefale ne olmuş? O balığa bir şey olmuş. Ne olmuş ona?
Dur tut, oltaya basma. Değil mi? Yaralı bu balık.
Salalım. Evet arkadaşlar, bu balık biraz yaralı mı? Hastalıklı mı bilmiyoruz.
Salıyoruz.
Salıyoruz. Geri hop.
Vuruyor bak.
Tamam.
Çay balığı.
Çek çek. Kefal.
Aldım inşallah sonra. Ben de orada
Oo.
Geri alıyor.
O yavrum. Tor var ya dayı. Kepçe var ya.
Ne, ne yapayım? Nasıl alayım kepçeyle?
Bir elini alacaksın da.
Alamam ben onu.
Alırsın alırsın.
Sen yapman lazım.
Alırsın alırsın. Oo kefal.
Yapar ama koptu. Şimdi dolanıyor abi ama yem kalmadı.
Bak bak bak. Geziyor. Orada var dayı. Dikkat et. Gelecek. Haydi bakalım. Oluyor. Hop. Çek. Çek. Aha da yakaladım. Güzel. Aha da yakaladım. Güzel. Tam ben kepçelerim. Gel bakalım. O.
Güzel bir boyutta.
O düşür düşür ha öyle. Kemal o ha çıkmış ya. Değil. Ben de şeye takıldı zannettim.
Ne oldu? Nereye? A'ya mı?
Hmm. Harita çıkıyormuş değil mi ağzında? Sal.
Ne? Rast. Alamadım.
Neyse.
Hadi be.
Falan
Ulan be.
Çok oğlum. Görüyorsun değil mi?
Hmm. Kaçtı.
Dağılmadı yani. Kefal değil. Buraya bak.
Hadi bakalım. Evet. Evet. Geliyor. Güzel. Al toru. Kepçeyi al. Kepçeyle al.
Niye açmıyor ya?
Oo, kaplumbağalara bak. Açılmıyor mu? Kalaması açılmıyor mu?
Hmm.
Alayım mı ben?
Gerek yok, sen de açıyor. Ver bana şöyle.
Kaplumbağa ile. <laughs> Güzel. Dayı yemeği doğrulttun ha. Hasan Baş. Yemeği doğrulttun, ne diyorsun?
Rast gelsin.
Sen bu işi kaptın ha.
Bir şeyimiz yok değil mi?
Bizim patron yakaladın yine, hadi bakalım.
Bir şey olacak ama ha.
Gün. Hadi bakalım. Ha?
Hadi. Al bakalım onu.
Göremiyor ki.
Bir şey vuruyor ama.
Ha?
Yok, çay balığı var.
Geldi mi?
Ha bak rüzgar aldı işte böyle oluyor. Ha bak bu yandan nasıl geçti bak bak.
Evet.
Oltanın yanından nasıl yardı bu.
İz yaptı.
İz yaptı valla. Ah siktir ya. Dere balığı ya. Vuruşu. Balığı ya. Kefal olsa ben öyle çektim mi vız orası karışması lazım.
Yemiş. Vurdu. Al be abi. Geliyor mu? Ah be. Güzel vurdu ama.
İyiydi. Zamanında ben konuştum ama.
Sen tam yerine attın zaten ya. Ben anladım orada balık vuracağını. Aha.
Kaplumbağa. Ne lan bu? Kaplumbağa mı bu? Ha, hayret bir şey yani. Ulan on numarada yakaladık ha.
<laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Vurdu. Al be abi. Geliyor mu? Ah be. Güzel vurdu ama.
Kaplumbağa mı lan bu yoksa?
Haydi bakalım. Geliyor mu?
Geldi Kemal.
Geldi. Sen çek. Haydi bakalım.
Kaplumbağa mı lan?
Yapıştır. Aa, kaçtı kefal ya. Evet kefal. Çekeceksin daha dayı.
Göremiyorum ki.
Nasıl göremiyorsun?
Man mantarı göremiyorum.
Gömüyorsun ya. Hadi. Balık aldı gitti oltayı ya.
Yok ya. Bu mantarı ayakta da.
Oo.
Yok Kemal, beni de şaşırttın ya. Bak, mantar duruyor ama daha yüzeyde mantar.
Ama bak. Ya bir yem kalmadı ki onda.
Ne yapayım canım? Mantar yüzeyde ama daha. Bunlar o hepsi nasıl gidiyor? Beni de şaşırttın ya.
<laughs> Tamam, şoförün işine karışmıyorum.
Ne demiş atalarım, şu böyle işten işine kaçacak.
<laughs> Oo, ama çok yedi ya.
Ne yapayım? Bu batırmıyor ki. Kuyruk atıyor, bilmem ne yapıyor.
İşte işte.
O
Onda bir oynama var ha.
Burada bir şey var. Oynuyor Kemal.
Evet, çekimdeyim.
Boş.
Oo, gömüldü seninki. Gömüldü seninki. Senin şamandıraya.
Oo. Yılan yavru balıkları avlamaya çalışıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yakalayamadım. Ah, ikinci bir yılan geldi. Diğeri de geliyor. İki taneler. Balık yakalıyorlar arkadaşlar. Bakın etraf balık dolu. Oh, saldırıya geçti. Şu anda bu tam yerini aldı. Hazır bekliyor. Bak balık geçiyor önünden, saldıracak. Evet. İkisi de yerini almış durumda. Alttan saldırıyor öteki de.
Altında bir tane daha var. Altında kaplumbağa. Balıklar hepsi yan yana. Şu an.
Hı, tamam.
Nasıl vurdu gördün mü? Yanından geçti.
Hadi bakayım.
Hı.
Görünüyor bu yanından geçiyor.
Tarafla şeyinde oynuyor.
Kaplumbağa mı bak anlamadım.
Sen mi oynatıyorsun?
Tabii ya ekmek, ekmek düş hoş ya. Ben yoksa mümkün değil bulunmaması orada ya. Allah Allah. Nasıl bir ekmek takmış ki bize?
Geliyor mu? Hadi be. Geliyor mu? Hadi be.
Kefal. Kefal. Kaçırıyorsun ya bu sefer. Baya baya sürekli sürüklüyor ama
En ufak da vurdu. Dönmüyor.
Böyle teknesi var bir tane, içi böyle derin. Hadi biz biz
onlar ufak ya. Sen boşuna oyalıyor ya. Bizi de oyalıyor.
Ama çekti ben alamadım.
Bak sana da vuruyor şu anda.
Abi sen de buraya.
E, gördüm gördüm.
Oo.
Ananı satayım.
Kuyruk vurdu, kuyruk.
Ha?
Kuyruk vurdu.
Allah abi.
Haber kuyrukları.
Dedi ki bu ne yapıyor burada de.
O sen gittin abi sen.
Ulan. İyi, Allah'tan orayı yatakladı biraz.
Aha. Kaçma.
Hadi.
<laughs> Aynısını lan be.
Ben de kuyrukladım bu sefer.
Hayda.
Alacağız.
Siktir. Yapamadık be. Tüh.
Aha.
Ananı satayım.
Gitti.
Öf.
Olmadı.
Olmadı ya.
Hassas vuruyor ya.
Allah Allah.
Gömmüyor ya.
Allah Allah.
Bak bak bak.
Görüyorum ya.
Yiyor değil mi yemin yanında?
Evet şu an yiyor.
Balık da akıllı kardeşim.
Aldı.
Aa, aa. Hadi bismillah.
Hayır kefal o ha.
Hadi bismillah.
Aldı. Hadi bakalım.
Kefal o. Altında geziyor.
Hadi bismillah.
Ben gitti bak.
Yok hala yemiyor.
Bir şey olsa bakalar ha, büyük olsa. Çok diye kaldı.
Daldı. Daldı.
Aldı.
Hadi be.
Aldı.
Ha,
Alamadın mı?
Be.
bırak.
Geliyor muydu?
Geliyordu.
Ağzından. Ağzından gelip
Geri attı ağzını.
Al. Evet. Çek.
ananı satayım ya, Allah kahretsin ya.
<laughs>
İyi doyurdunuz ya balığı.
Vallahi billahi. Hadi bakalım.
Balığı iyi doyurdular.
<laughs>
Ya doysun mevzu değil de e, önemli olan aksiyon oldu işte.
Aynen. Aksiyonu.
Bunun,
Bunun aksiyonu güzel ya. O şamandıra batıyor çıkıyor ya.
bunun, bugün balığın günü.
Bugün balığın günü aynen.
Bir günde bizim bizim günümüz gelir de. Bugün balık konuşuyor.
Bak bak orada.
Abi geldi.
Hadi geldi bak canavar. Bak geldi. Gidiyor. Hadi yakala onu.
Ya, tamam bilirim mi?
Aldı. Bak bak gidiyor. Hadi gidiyor. Hadi gidiyor. Aha, aha aldı. Aha, aha aldı.
Tamam işte.
İşte aldı.
Bak.
İşte aldı.
Uğurlu geldik, görüyor musun abi? Nedim abi.
Oo.
Ya.
Evet sonun.
Aldı aldı.
Ah. Lan bir saattir yemeği yiyorsun lan. Bakayım büyümüş müsün?
Tamam.
Helal olsun be.
<laughs>
Yok, görüyor musun abi? Hala istiyor bak. Ver bir tane ekmek.
Sal biraz aşağı.
Vallahi doyurduk zaten, bir ekmek yedi ya.
Abi ısırmaz artık.
Yok diş yok, diş yok onda, diş yok.
Sırtına dikkat et. Sırtında diken var ama.
Yavaş yavaş. Biraz biraz. Sen balığı tut abi. Sen bırak.
Şey
Yok ya ben tutarım bunu böyle.
Tut tut. Aynen öyle.
Adam sen havluyla tut diye.
Sıkı tut. Bir şey olmaz abi. Sıkı tut.
Özür dilerim ya. Bip bip yaparız orayı.
Sıkıntı yok.
Allah Allah, nereden geliyor bu?
İsterseniz isterseniz koymayayım yani.
Çekim geçti değil mi abi? Oo çok iyi olur.
Yok yok, koy koy.
Çok iyi olur. Ben Oo koyabilirsin.
Si- sizi hiç koymayayım istersen.
Hiç problem değil.
Koy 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 koy.
Ha, tamam.
Arkadaşları da koy şey.
Koy da çıkalım. Ha geliyor.
Biriz.
Kaç numara bu?
Geliyor mu? Oo, bir tane daha geliyor. Çok güzel.
Müdürüm bunu alayım mı?
Oley.
Aa bak. Açıldı.
Evet, sezon
Açıldı dersin.
Bak balık, balık hareket gösteriyor.
açıldı.
Biz, bizde bir şey yok.
Sezon açıldı.
Git benim şeyi al da gel oğlum. Oltayı al da gel Mehmet.